Grup seksen dördün Ölürüm Hasretinle eserini Sakiler ve Tuna Velibaşoğlu tekrar yorumladılar. Eseri bu son düzenlemesi, son hali üzerinden ve son tonu üzerinden gelin birlikte inceleyelim. Eser Fa diyez minör tonuna alınmış arkadaşlar. Fa diyez minör tonu üzerinden bareli akorlar üzerinden çalacağız. Bare bilmeyenler, bare tutamayanlar için de yine kolay halini göstereceğim. Akorlar Fa diyez minör, Si minör, özellikle bareli olmak zorunda arkadaşlar. Sol majör var. Yapabilen bareli yapsın, yapamayan yine baresiz tutabilir. Ve La majör yine bareli. Baresiz ihtimalini de size bırakıyorum arkadaşlar. Ve bir de Mi minör akorlarından oluşuyor eser. Önce ben tamamen bareli çalacağım. Daha sonra da bunu daha kolay hale nasıl getiririz öyle inceleyeceğiz arkadaşlar. Gördün mü bak, bizden ötesi de varmış. Evet, arpej atıyorum. Çok basit bir arpej. Ne yapıyorum? P, I, M, A. Sağ elde P, I, M, A. En basit haliyle bu yapılabilir. Yine P, I, M, A, P, I, M, A, P, I, M, A. Bunu daha zenginleştirebiliriz ya da daha sadeleştire, çok daha basitleştirebiliriz daha doğrusu. Çok basitleştirmek istiyorsanız arpej atmak zor geliyorsa yukarıdan aşağı doğru, yani baş parmağınızla mesela vurabilirsiniz. Gördün mü bak, bizden ötesi de varmış şeklinde olabilir. Ama arpej atarsanız daha keyifli oluyor. P, I, M, A atıp bekliyorsunuz zaten. P, I, M, A bekledik. P, I, M, A bekledik. P, I, M, A bekledik. Ya da bu arpeji daha renklendirebilirsiniz. P, P, I, M A. M, A'yı aynı anda çekiyorum. P, P, I, M A gibi. P, P, I, M A, P, P, I, M A, P, P, I, M A. Bunu da size bırakıyorum arkadaşlar. Hangisi kolayınıza geliyorsa öyle yapın. Tekrar gelelim en baştan. Gördün mü bak. Bu arada arkadaşlar eser bu haliyle, orijinal haliyle benim sesime çok ters. Elimden geldiği kadar iyi söylemeye gayret edeceğim ve yeri geldikçe pes seslere düşeceğim mecburen. Çok dik geliyor çünkü çıkamıyorum bazı tonlara. Gördün mü bak, bizden ötesi de varmış. Yaşananların hepsi meğer birer yalanmış. Burayı bu şekilde aynı mantık üzerinden arpej'i çaldıktan sonra ritme geçeceğiz arkadaşlar. Eserdeki ritmine bakalım. Kaderimde bu da mı vardı, sevdiğimi başkalarıyla Diye hızlı bir ritim var arkadaşlar. Ne yapıyoruz? E, ritmi de yine basit ve biraz renkli olarak anlatabilirim. En basit haliyle şu. İn, çık, çık, in, çık, çık, in, in, çık. En basit bu. Tekrar yapıyorum. İn, çık, çık, in, çık, çık, in, in, çık. Ya da şöyle yapabiliriz. İn, çık, in, çık, in, çık, in, çık, in, çık, in, çık. Ben bunu daha çok kullanıyorum. Bir daha yapıyorum. İn, çık, in, çık, in, çık, in, çık, in, çık, in, çık. Bunu da hızlandırırsanız ritme daha uygun. Bu şekilde çalacağım ben. Tekrar giriyorum. Kaderimde bu da mı vardı, sevdiğimi başkalarıyla. Dikkat edin ritme. Göreceksem eğer kör olsun bu gözler. Mi minör var burada. Görmeyeyim bir daha. Tekrar dönüş var, onu da yapalım. Çünkü burada ufak bir fark olacak. Kaderimde bu da mı vardı, sevdiğimi başkalarıyla. Göreceksem eğer kör olsun bu gö- Bir daha geliyorum. Göreceksem eğer kör olsun bu gözler. Ne yaptık? G'ye, sol majöre geçişimizi. Kalın in. Yani iki tane aşağı vuruş aslında. Kalın in yapıyorum. Göreceksem eğer kör olsun bu gözler. Söz devam ediyor orada. Görmeyeyim bir daha. Bir de geçiş yapacağız ki nakarata bağlansın. Fa diyez minöre geçtiğimizde sekiz vuruş yapacağız. Kalın tellerden başlayıp yavaş yavaş aşağı doğru ince tellere doğru devam edeceğim ki bir çıkış yaratacağız orada, bir geçiş yaratacağız. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gittikçe güçlenen bir ritim. Daha az telden daha çok tele doğru. Kalın telden daha ince tellere doğru daha fazla tele vurmuş olacağız. Görmeyeyim bir daha. Yar ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme. Oradaki geçişe dikkat. Bilirsin sensiz ben hiç. Yine vuruş var buradaki, aynı bir öncekinde yaptığımız kalın ince. Yaşayamam ki ölürüm hasretinle. Evet, burada ne yapıyoruz? İn, çık, in, çık. A akorunda. G'ye geçtik sol majöre. İn, çık, in, çık, in, çık, in, çık. Ritmi bu şekilde ikiye böleceğiz. Tam ortadan bölmüyoruz. Dikkatli olun. Bir daha A'da ne yapıyoruz? İn, çık, in, çık, G, in, çık, in, çık, in, çık, in, çık şeklinde ritmi böldük. Ölürüm hasretinle.
Hatta in, çık, in, çık, in ile bitirelim. Ölürüm hasretinle şeklinde dönüşte de aynısı bunu yapacağız. Ölürüm hasretinle yar ellerin nerede? Dikkat edin ne yaptık? İn, ölürüm hasretinle'den bağlarken. İn, çık, in, çık, in, çık, in, çık, in, çık, in, çık. Fa diyez minör, in, çık, in, çık, in yaptım. Yar ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme diye devam ediyor orası yine. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle. Yine tek vurduk. Devamındaki yine arpejle olan bölüm. Geceler uykusuz geçer oldu ömrümde. Yine arpej isteğe bağlı. Rahat. Tercihlerinizi çok rahat değiştirebilirsiniz. Anılar birer birer batırır hançeri kalbime. Yine kaderimde buraya bu da mı vardı diye bağlıyoruz arkadaşlar. Kaderimde bu da mı vardı, sevdiğimi başkalarıyla şeklinde ritim aynı mantık üzerinden devam ediyor arkadaşlar. Eseri bu hale getirmişler. Eseri yine bu tonda çalmak istiyorsanız arkadaşlar, bare basmakta da zorlanıyorsanız kelepçeden, kapodan yardım alacağız. Kapoyu ikiye takıyoruz ikinci perdeye ve bu sefer artık E M, Mi minör basacağız. F, Fa majör, G, Sol majör, A M, La minör ve bir yerde D M, Re minörden eseri daha kolay, daha basit halde çalabiliriz ve sesimize göre de kelepçeyi ileri geri kaydırma şansımız var. Ben şu an yine orijinal ton, sakilerin söylediği, söylediği ton üzerinden tekrar eseri anlatacağım. Yine ne yapıyorsak baştaki gibi aynı mantık aslında, bir şey değişmedi. Sadece kelepçe yardımıyla eseri ton değiştirmiş olduk. Bu ton e, bana çok ince geliyor mesela arkadaşlar. Eseri yine tercihinize göre, sesinize uygunluğuna göre mi tonuna da çekebilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı mantık devam ediyor. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Sonraki derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.